Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Destekleriniz için de herkese teşekkür ediyorum. Beni de bu zamana kadar beklediğiniz için de teşekkür ediyorum. Video atmamamın nedeni de cenazemiz vardı. Amcamı kaybettim. Köye gittik. Trabzon'daydım. Bir hafta kaldım. Ondan sonra oradan geldim. Zaten bir gün sonra bayramdı. Bayram telaşı oldu. Kurbandı derken video çekemedim, atamadım. Yani video çekmek de içimden gelmedi daha doğrusu. Yani o yüzden size böyle ufak bir bildiri çekmek istedim. Sadece sizin haberdar olmanızı istedim. Yani başka bir şey yok. Video yüzden çekmedim. Videoda atmadım. Kusura bakmayın. Anlayışınıza güveniyorum. Anlayış gösterirsiniz inşallah. Videolarıma da şimdiden sonra da videolarım gelecek inşallah. Videolarımı çekeceğim. Videolarımı devam edeceğim. Bazen de böyle insan içinden gerçekten gelmiyor video çekmekte. Biraz üzgün olunca, biraz canı sıkın olunca videoda çekemiyor işte. Bayram oldu. İşte herkesin de bayram mübarek olsun. Kurbanları kabul olsun inşallah. Geçmiş bayram herkese mübarek olsun. Bugün de böyle bir şey paylaşmak istedim sizinle. Öyle arkadaşlar. Yani kanalıma kim destek olduysa Allah razı olsun. Beklediniz, gitmediniz. Gidenler oldu 4-5 kişi ama olsun, canları sağ olsun. Yemeklerimi de inşallah yapacağım. Bazen de illa yemek değil, bazen de böyle konuşmalar yapacağım arkadaşlar. Konuşma derken sohbet, sizinle sohbet etmek istiyorum bazen de. Destek olursanız sevinirim. Destek olmasanız da yine de teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok. Yani hayat devam ediyor. İşte bayram, yani bayramda zaten benim için de çok da anlamı yoktu zaten. Anne baba olmayınca da bayramın da bir anlamı yok. Anası babası olanlara da tavsiyem, lütfen ananıza babanıza iyi sarılın. Sevdiğinizi söyleyin. Yanlarında olun. Her işlerine koşun. İnsanın anası babası olmadığı hiçbir şey yoktur. Yani hiç çok büyük boşluktasın. Yani bilmiyorum. İnsanın içinde hep bayramlarda, kandillerde hep bir yara, hep insan üzüntüsüne boğuluyor. Bilmiyorum ya. Benim bayramım da öyle geçti. Hem cenazemiz vardı, hem anne baba yokluğu. İşte ben de topraklarını ilk gördüm işte. Gene köye gitmiştik işte cenaze için. Gene bayram öncesi gördüm toprakları. Mezarlıklarına gittim. Fatiha'mı okudum. Duamı ettim.
Öyle arkadaşlar. Çok da zamanınızı da almak istemiyorum. Böyle bir sadece kısa bir konuşma videosu yapayım dedim. Niye video atmadığımı söyleyeyim, size paylaşayım dedim. Yemeklerim inşallah gelecek. Yine yemeklerimi çekeceğim arkadaşlar. Yemeklerime de destek verirseniz, abone olursanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum. Hepinizi de çok seviyorum. Sağlığınıza da dikkat edin arkadaşlar. Sağlık çok önemli. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize lütfen sevdiğinizi söyleyin. Kim olursa olsun çocuğunuz, çoluğunuz, anneniz, babanız, eşiniz, bacınız, kardeşiniz. Kimi seviyorsanız sevdiğinizi söyleyin. Çünkü giden geri gelmiyor arkadaşlar. O yüzden de sevdiğinizi söyleyin. Bol bol sevgi sözlerini söyleyin. İnanın daha mutlu, daha sağlıklı olacaksınız. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.